Bağışlayın beni sultanım. Sizi görmedim.
Nazlı.
Buyurun sultanım. Şehzademiz sana nikah kıyar mı zannediyorsun? Hünkârımız gider gitmez kapının önüne koyacaklar seni.
Fatma, o çocuğa güvenme. Gülşah'ı hatırlıyorsun, öyle değil mi? Bir gün sen de onun yanına gideceksin. Bu yılan yolunu kestiğine göre şehzademizin gözdelerindensin. Adın ne?
Helena.
Helena. Benden sana bir tavsiye. Eğer ayakta kalmak istiyorsan bu güzel yüzün yetmez. Cesur olacaksın. Ezdirmeyeceksin kendini. Hı? Şimdi söyle, bu nikah meselesi nedir? Süleyman, nedir seni böyle üzen?
Hazırlığını yapıyorum. Anlaşılan o ki vaktinden erken döneceğiz.
Buraya gelmekten hoşnut olduğunu sanıyordum. Ne oldu ki birden? Yoksa Şehzade Mustafa'nın yaptıklarını mı öğrendin? Helena diye bir hatuna nikah kıymak istiyormuş. Mustafa toy bir şehzade. Böyle hatalara düşebilir elbette. Fakat Mahidevran'ın ona yol göstermesi icap ederdi.
O da memnun değil vaziyetten. Defalarca konuşmuş. Meseleyi halledeceğini söyledi.
Bir kez konuşması kafi olmalıydı. Ya evladı onun söylediklerine itibar etmiyor ya da onu sana karşı düşman etmeye çalışıyor.
Ne demek bu?
Şehzade Mustafa senin gibi vicdan sahibi, iyi bir evlattır. Bu haliyle asla bir ihanetin içinde olmaz. Mahidevran ise bir an evvel oğlunun tahta çıkmasını istiyor.
Bunlar ağır ithamlar Hürrem.
Ben yaşadım Süleyman. Kendi gözlerimle gördüm.
Ölüm döşeğindeyken Mahidevran'ın üzülüp ağladığını mı sanıyorsun? Öfke ve nefret içindeydi. İntikam ateşiyle yanan gözlerini gördüm. Rahmetli valide bile onun şerrinden korkup evlatlarımı saraydan kaçırdı. O kara günlerde neler yaşadığımı bir ben bilirim. Yüce Rabbim senin acını bana göstermesin. Sen yoksan neyleyeyim tahtı tacı? Dünyayı neyleyeyim? Zaten ben ne yaptımsa senin için değil mi? Başıma ne geldiyse senin için değil mi?
Benim başıma da ne geldiyse senin için Hürrem.
Mustafa katı yürekli bir şehzade değildir. Sen de biliyorsun ki o hatunu kapının önüne koymaz Mahidevran.
Oğlum benim sözümü dinler. Ayrıca bu mesele seni alakadar etmez. Zinhar dahil olma.
Hünkârımız hiç memnun değil vaziyetten. Bir an evvel dönmek istedi.
Boş hayallere kapılma Hürrem. Denizleri içsen, güneşi söndürsen kâr etmez. Mustafa'mla hünkârımızın arasını açamazsın.
Haklısın Mahidevran. Ben giremem. Fakat Mehmet girer, öyle değil mi?
Sultan Süleyman Han Hazretleri.